Lan.
Görüş sağlıyorum.
Atmadık o ya.
Atmadı bıçak, B'ye attı.
Aa, benim drone'um beklesene de. O kötü gitti sanırım.
Bekliyorum ben.
Yakın sandviç bire. Drone.
Taglendim ben. Volum indi, volum indi.
Oynuyorum.
Sandviç geri çıktı. C T var. Backside vardı.
Beraber oynayalım sağ
Sandviç öldü.
Helal.
Vay.
Nice.
Bir tane daha üst.
Daha var. Geri gitti.
Atladı atladı.
Bol açsana Eva.
Öldü.
Nice ÇİDO, bravo.
Nice.
Üç Raptor.
Öldü.
Nice ÇİDO.
Arka var bir tane.
Nice ÇİDO. Kapandı volum.
Size heal'ın var mı?
Bir dakika bir dakika arka var. Belt'e çıkıyor galiba. Emin değilim, belt büyük ihtimal.
Biri City.
Belt belt belt. Kayo.
Belt mi? Arka mı geldi?
Çıktım,
Bravo arka.
Arka seksen vurdum.
ultim var, ultim var, ultim var.
seksen vurdum.
Siz ölme.
Bir can.
Helal.
Helal.
Nice.
Nice.
Helal.
Nice, bravo.
İyisiniz.
Dedi baba, dedi baba.
Taraf değiştiriliyor.
<laughs>
Son sayı.